Merhaba ve yeni bir videoya hoş geldin. Öncelikle yeni yılın kutlu olsun. Umarım bu sene istediğin gibi geçer ve istediğin şeyleri elde edebilirsin. Seneye bomba gibi başlamak istiyorsan o zaman bu videoya bakmaya devam et. Çünkü seninle bugün çok iyi şeyler paylaşacağım. Videonun başında da görmüşsündür. Bugün konumuz vision board yapmak. Ve bu videoda sana bir tek demeyeceğim şu fotoğrafı al, bu fotoğrafı al, koy ve kendine böyle bir şey hazırla. Daha değişik bir şey olacak. Hem iki bin yirmi dörde geri bakacağız. Neler iyi geçti, neler kötü geçti. Ve iki bin yirmi beş yılı için neleri değiştirmek istediğini de belirleyeceğiz. Ki aynı hataları yapmamaya bak ve kendini geliştirebil diye. Ve bence bunu yapınca iki bin yirmi beşten tam olarak neler istediğini daha iyi anlayacaksın. Daha böyle bir yüksek enerjide olup bu vision board'u hazırlamaya başlayabileceksin. O zaman daha fazla konuşmadan artık videoya başlayalım. Öncelikle dediğim gibi iki bin yirmi dört yılına bakacağız. Neler iyi geçti, neler kötü geçti, neler öğrendim, neleri öğrenemedim. Ve bunlar için birkaç soru hazırladım size. Bir kağıt gibi bir şey alın yanınıza ya da telefonda yazabilirsiniz isterseniz. İlk sorumuz iki bin yirmi dörtte neleri sevdin? Bunları bir kenara yaz. Mesela belki yeni arkadaşlar buldun ve o arkadaşlar sana çok iyi geldi. Ya da bu yazı sen çok beğendin, çok iyi bir tatil yapabildin falan gibi bir şeyler. Böyle küçük küçük şeyler de olabilir. Ya da mesela spor yapmaya başladım diye de yazabilirsin. Bunları bir yaz. Böyle iyi, geç-, iyi geçen şeyleri bir yaz kenara. Çok olmalı değil, istediğin kadar yaz. Ama yani üç, üç şey yaz bence. Ve gelelim ikinci sorumuza. Bu da tam tersi olacak. Yani iki bin yirmi dört senesinde neleri pek beğenmedin? Burada mesela şey olabilir. İstediğin kadar para kazanmamışsındır belki. İstediğin kadar çalışamamışsındır. Bunu beğenmemiş olabilirsin. Ya da insanları seni ezmesine izin vermiş olabilirsin. Burada da birkaç şeyler yaz kenara. Yine çok olmalı değil. Hatta az olsa daha iyi. O zaman senen iyi geçmiş anlamına gelir. Ama yine birkaç şeyler bul. Çünkü hepimiz için yani bir şeyler vardır bence. Ve bunları da bir kenara yaz. Şimdi bunları cevapladıktan sonra böyle bir göreceksin neler iyi geçmiş, neler kötü geçmiş. Ve bu şekilde rahatça üçüncü sorumuza geçebileceksin. iki bin yirmi beş yılında neleri değiştirmek istiyorsun? Şimdi bunları yazınca işte neler iyi geçti, neler kötü geçti böyle görüyorsun. Neleri değiştirebilirsin diye. Yani iyi şeyleri belki de hala devam yapmak istersin. Mesela spor yapmak. Bunu iki bin yirmi beş yılında da yapmak istiyorsun. Bunu da yazabilirsin. Daha, belki daha fazla yapmak istiyorsundur ya da daha zor hareketlere geçmek istiyorsundur. Bunu yazabilirsin. Ama kötü geçen şeylere bakıp onları da böyle daha iyi yapmaya da bakabilirsin. Mesela eğer yazdıysan insanların seni, seni ezmesine izin verdin. Yazabilirsin, artık böyle bir şeyin olmasını istemiyorsun ve kendini daha çok savunmak istiyorsun. Ya da bu sene daha çok para kazanıp gezmek istiyorsun. Arkadaşlarınla daha çok buluşmak istiyorsun. Belki de daha çok okula odaklanmak istiyorsundur. Bu da olabilir. Yani bir bunları yaz kenara. Neleri değiştirmek istiyorsun diye. Ve tabii bir tek yazmakla olmuyor bu işler maalesef. <laughs> Ondan şimdi dördüncü sorumuza geliyoruz. Bu da şu an neleri değiştirmeye başlayabilirim. Mesela daha çok para kazanmak istiyorsun diye yazdın. O zaman ne yapabilirsin?
İş bakmaya başlayabilirsin. Ya da daha kendini ezdirmemek istemiyorsan başka insanlardan kendine odaklanıp kendini değiştirmeye başlayabilirsin. Özgüvenini arttırmaya başlayabilirsin. Başkalarını dinlememeye çalışmaya başlayabilirsin. Yani böyle kendine odaklanıp kendini geliştirme zamanına girebilirsin. Böyle şeyler yapabilirsin. Bunları biraz kenara nelerle başlayabilirsin diye şu an. Ve gelelim beşinci sorumuza. Şimdi yavaş yavaş böyle iki bin yirmi beş Vision Board'umuza neleri koymak istiyoruz diye belirlemeye başlayacağız. Bunun için öncelikle üç tane bir şey seçeceksin. Böyle gerçekten olmasını istediğin, hayatına neleri çekmek istiyorsun gibisinden. üç tane bir şey seç. Hep para kullanıyorum ben örnek için ama yani para herkese gerekli olan bir şey. Bu devirde parasız bir şey olmuyor ne yazık ki. Ondan para yazabilirsin. Kendi özgüvenini arttırmak isteyebilirsin. Bunları böyle biraz ama üç tane bir tek bir şey olacak bu. Ki daha, daha kolay bunlara odaklanabil. Yani sen şimdi on şey yazarsan o zaman bu seni şimdiden yorabilir. Ve on tane şey var istediğin ve hala elinde değil bunlar. Ve onu düşündü-, düşündükçe sen kendini yormaya başlayabilirsin. Ondan bir tek böyle üç şey seç. İstersen dört de olabilir bir şey varsa. Ve bunları bir belirle. Bunları belir-, belir-, <laughs> belirledikten sonra. Bunları belir-, belirledikten sonra. Bunları belir-, be-, <laughs> bunları belirledikten, belirledikten, bunları belirle-, bunları belirledikten <laughs> sonra. Bunları belirledikten sonra daha çok detaylara gireceğiz şimdi. Mesela ilk yazdığın şey paraydı. Şimdi detaya yazacaksın. Buna nasıl ulaşabilirsin diye. Dediğim gibi iş bulabilirsin. Ya da mesela bir hobin vardır belki. Onu geliştirip onunla para kazanmak istiyorsundur. Bu da olabilir. O parayı sen nasıl kazanmak istiyorsun diye bir detaylı bir şey, bir plan gibi bir şey yaz. Ve bunu yazınca sen göreceksin hangi yoldan gitmen, gitmenin gerektiğini. Ve bundan sonra aslında daha kolay olacaktır. Yani yolun açılacaktır. Çünkü artık biliyorsun neler yapmak istediğini, neler yapabilirsin diye. Ondan bu senin yolunu açacak. Ya da kendini geliştirmek istiyorsan mesela istediğin kıyafetler, istediğin takıları falan almak isteyebilirsin ki kendini daha iyi hissedebil. Ya da böyle birkaç soru oluyor. İşte bizim bilinçaltımızda olan şeyler. Bunlar da çok enteresan konular. Bunların hakkında da videolar çekmek isterim. Biraz çok derine gidiyor böyle şeyler. Yani bayağı bir bilmen gerek neyle ilgili konuştuğunu. Ondan bilmiyorum çekebilir miyim ama çok enteresan şeyler. İnternette zaten onca videolar var bu konuyla alakalı. Ama isterseniz tabii bunu da ben çekebilirim. İşte bilinçaltınızda neler var? Siz bazen bunu bilmeyebiliyorsunuz. Ondan böyle bir sorular oluyor birkaç tane. O soruları kendine sordukça sen bilinç altında neler saklıymış diye dışarı çıkarabiliyorsun gibi bir şeyler oluyor. <laughs> Ondan böyle bir şey yapabilirsin kendine. Yani oturup bir kendine vakit ayırıp böyle birkaç soru cevaplayıp kendini daha geliştirmeye bakmayabilirsin.
Kendini daha geliştirmeye odaklanabilirsin. Anladın sen beni. Böyle şeyler işte detaylı yaz bu. Üç tane yazdığın konuyla hakkılı detaylar yazmaya başla. Oraya nasıl gidebilirsin, neler yapman gerekli falan diye ki yolunu aç. Ve şimdi altıncı sorumuza geliyoruz. Bu çok önemli çünkü çok önemli deyip duruyorum. Hepsi çok önemli evet ama bu böyle daha daha önemli. Çünkü şimdi yazacaksın. Eğer şu istediğin şeylerin hepsi şu an gerçekten istediğin şeylerin hepsi şu an hayatında olsaydı kendini nasıl hissederdin? Bu hisleri yazmaya başla. Kendini mutlu hissederdin, kendini çok özgüvenli hissedersin falan gibi şeyleri bir yaz. O hisleri yaz ki hisset. Çünkü mesela biz bu istediğimiz şeyleri niye istiyoruz? Kendimizi iyi hissetmek için. Ve yani bu hislerde o kadar çok değişik farklı hisler var ki hissettiğin. Belki sevilmek istiyorsundur, belki artık üzülmek istemiyorsundur falan. Bunları yaz. Yani kendini şu an bu yazdığın her şey şu an hayatında olsaydı kendini nasıl hissedersin diye yaz. Ve bu hisleri hissedince böyle nasıl diyeyim enerjin bir yükselecek. Çünkü hisler çok önemli. Eğer sen şu an hissedebilirsen, eğer elde ettiğin tüm şeylerin hayatında var, var diye şu an bunu hissedebilirsen çok güçlü bir şey hissetmiş olacaksın. Çünkü bu hisler seni oraya götürecektir. Ondan bu hisleri bir yaz ve yaptıktan sonra göreceksin ki enerjin artık böyle bayağı bir yüksekte, zirvede olacaksın. Bu soruları cevaplamak biraz vaktini alabilir ama gerekli olan kadar zamanı ayır bence. Çünkü bunları cevapladıktan sonra gerçekten görebileceksin neler istediğini ve kendini nerelerde geliştirebileceğini falan hepsini. Çünkü bunlar çok önemli. Çünkü sen bir sene için şu an neler istediğini belirlemelisin. Ve bazen bir şeyleri unutabilirsin mesela. Ama bu soruları cevaplayınca böyle sanki hiçbir şeyi unutmuyormuşsun gibi oluyor. Yani her şeyi iyi düşünüp güzelce yaz. Detaylı bir şekilde ve anlattığım şekilde bunları bir cevapla. Şimdi bunları cevapladıktan sonra kendini bayağı bir yüksek enerjide hissedeceksin. Kendini iyi hissedeceksin falan ve bayağı bir bayağı bir motive olacaksın artık bu vision board'a başlamak için. Ve şimdi aslında herkesin yaptığı gibi ben mesela fotoğraflarımı Pinterest'ten seçiyorum. Çünkü en güzel fotoğraflar bence orada var. Böyle yani göze güzel görünen fotoğraflar orada var. Ve orada şimdi fotoğrafları toplamaya başla. Yanına böyle bir şarkı açabilirsin falan. Hani böyle ortamı güzel yapabilirsin. Bir mum yakabilirsin falan. Yani böyle bir güzel bir moda gir. Böyle birkaç fotoğraf kenara koymaya başla. Burada önemli olan o fotoğrafların gerçekten seninle uyumlu olması. Yani mesela benim saçım kahverengi. Ondan mesela fotoğraflarda kahverengi saçlı olan insanları seçmem daha mantıklı olur benim için. Çünkü kendimi daha iyi görebilirim o, o ortamda. Eğer bir fotoğraftan zaten yani beğeniyorsundur belki ama böyle yine de tam böyle tam uymuyordur falan. O zaman o fotoğrafı bırak. Yani gerçekten seninle Böyle çok iyi uyan fotoğrafları seç ve kenara koy. Bu şekilde kendimi daha iyi görebilirim bu ortamda. Tabii ki kendi fotoğraflarını da kullanabilirsin burada. Eğer mesela bir tatil için bir yere gittiysen ve çok beğendiysen ve bu sene bir daha gitmek istiyorsan kendi fotoğraflarını alıp koyman tabii çok mantıklı olur. Çünkü bir kere oraya gitmişsin ve yine gidebileceğini kendine böyle bu şekilde gösterebilirsin. Ben böyle ara sıra sözler de koymayı seviyorum. Ya da söz dediğim birkaç böyle kelimeler. Çünkü bunları okudukça böyle bilinç altına giriyor bu kelimeler. Yani sen tabii başta görüp okuyorsun ama bir zaman sonra alışıyorsun bunları görmeye. Gördükçe böyle yanlışlıkla görsen bile o senin bilinç altına giriyor zaten. Tabii çok önemli olan da olan şey de sağlık. Sağlıklıyım diye bir kelime koyabilirsin bu vision board'un bir yerine ki kendini hatırlat. Ve bu sağlık kelimesini gördükçe mesela şükür edebilirsin. İyi ki sağlıklıyım falan diye. Ve bu seni zaten pozitif bir düşünceye sokacaktır. Ondan böyle ara sıra birkaç kelime ya da sözcük atabilirsin. Çünkü bunları sen algılıyorsun ister istemez ve bence çok yararlı bir şey oluyor. Şimdi eğer fotoğrafları seçtiysen tüm istediğin fotoğraflar hazırda ve şimdi bu kolajı, yani vision board'unu hazırlamaya başlayabilirsin. Bir sayfa var benim kullandığım. Eğer laptopunuz varsa oradan yapabilirsiniz, daha kolay bence. PicCollage diye bir sayfa. Oradan böyle istediğiniz kadar fotoğraf atıp böyle istediğiniz gibi tasarlayabiliyorsunuz, koyabiliyorsunuz fotoğrafları her yere. En mantıklısı bence kategorilere koyup da bu vision board'u tas- tasarlaman. Çünkü mesela bir tatil kategorisi yapıyorsun ve mesela sağ tarafa tüm gitmek istediğin yerleri koyabilirsin. Sağ tarafa böyle çalışkan kız fotoğrafları gibi şeyler koy- koyabilirsin. Aşağı taraflara iyi yemekler, mesela iyi beslenmek istiyorsan böyle güzel gözüken yemekler, kendi denemek istediğin yemekleri falan koyabilirsin. Böyle kategorilere ayır. Çünkü böyle karman çorman yapınca belki de pek algılayamazsın o fotoğrafları. Ondan böyle toplu bir şekilde koyarsan hepsini daha mantıklı olacaktır. Ve çoğu insan, bunu ben de görüyorum, böyle gerçekten böyle elinde bir vision board'u oluyor. Böyle bir tablonun üstüne fotoğrafları yapıştırıyorlar falan gerçekte. Böyle de yapabilirsin istiyorsan. Ben mesela dijital yapmayı daha çok seviyorum. Bu şekilde laptopuma ya da iPad'imin arka planı olarak alıp hep görüyorum. Çünkü ben zaten iPad'imde ya da laptopumda çalışıyorum. Okul için olsun ya da öylesine bir girip bir şeye bakacaksam olsun. Ve onu ben yani hep görüyorum orada. Ve dijital olması da bir yönden az daha kolay oluyor. Çünkü hazırlıyorsun böyle dijital ve yani öyle orada hazırda oluyor. Gerçekte böyle yapıştırıp da böyle kesip de falan daha çok vakit alabiliyor tabii. Bence bu şekilde çok güzel. Çünkü odana bir yere koyabilirsin. Kesip yapıştırmak, öyle şeyleri ben seviyorum aslında ama dijital yere daha iyi geliyor. Bu şekilde zaten herkes de görmüyor ne koyduğunu. Biraz çekiniyorsundur belki. Ondan bence dijital olması bu yönden de iyi. Ve şimdi her şey bittikten sonra yani artık hazır. Dijitalse koyduğunuz arka planınıza. Bu şimdi sizi sene boyu takip edecek. Sene boyu orada duracak. Ve size bu istediğiniz şeyleri hep hatırlatacak. Yani Sen, senin, senin bundan kaçışın yok gibi. Bunu hep göreceksin artık. Hep önünde olacak ve bu sen ister istemez bunu zaten bilinç altına alacaksın. Ve tabii oturup da beklemeyeceksin bunların hepsi gelsin diye hayatıma. Yani tabii böyle gördükçe bunları hayatına çekeceksin bu enerjileri ama tabii kendinden de bir şeylerin gelmesi gerek. Ve zaten bu başta cevapladığın sorular senin için bu yolu açmış oldu yani. İşte buna baktıkça bu pozitif enerjileri alacaksın bu vision board'undan. Ve evet, bir sene sonra da dönüp geri bakacaksın. Neleri yapabilmişim yine, neleri yapamamışım diye. Bir şey olmadıysa da zaten bunu da pek stres etme. Her şeyin bir zamanı var. Umarım o da gelecektir hayatına bir zaman sonra. Ama bence böyle bir vision board hazırlayınca kendini seneye daha iyi, yani daha hazır hissediyorsun gibi. Yani çünkü beklentilerin ortada, yani ne istediğin ortada. Ve böyle öylesine yüzmüyorsun böyle. Sene boyu böyle istediğin şeyleri bilmeyerek böyle garip garip beklemiyorsun. Yani motive ediyor seni ve seneye böyle daha iyi hazırlıyor. Şuralara internette bulduğum birkaç fotoğraf koyabilirim şimdi. Bir görün diye. Belki ilk defa yapıyorsunuzdur. Bence deneyin zaten. Ve buna benzer bir şey yapabilirsiniz. Ya da kendi nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi mesela kategorilere koymak falan yardımcı olabilir. Ve evet, bugünlük bu kadar. Ama siz mesela bir şeyleri daha değişik yapıyorsanız bunu yazın. Belki benim, yani benim de öğrenebileceğim bir şey vardır. Siz nasıl yapıyorsunuz? Hiç denediniz mi? İlk defa mı yapmak istiyorsunuz falan. Bir yazın bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz diye. Ve evet, seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim yine. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Sorularınız varsa tabii hepsini yazın bana. Cevaplamayı çok isterim. Ve o zaman bir dahaki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. iki bin yirmi beşiniz umarım çok iyi geçer. Her istediğiniz şeyler, şeyleri elde edebilirsiniz. Bir dahakine görüşürüz. Bye.